Evet, bildiğiniz gibi son zamanlarda hiç video atmamaya başladım. O zaman sizi fazla sıkmadan hemen geçelim. Evet, şu an yeni bir seriye başlayacağım ve o seri yani tutarsa seri yapacağım, tutmazsa da seriyi yapmayacağım, bir iki videoda bırakacağım. Hemen o programımız gelsin, oyunumuz gelsin. Ve evet, P U B G Mobile'yi indirdim. Evet, gördüğünüz gibi ben on dört... Da benim niye üstümün altım yok? Kıyafetlerim nerede? Yok kıyafetlerim, neyse. on dört seviyeyim ve hemen geçelim. Şu an inşallah sesim gitmez. Çünkü sesle konuşulabiliyor. Ve evet, sesim gitmemiştir umarım. Hadi başlayalım. Evet. Ben verirsen takip edeyim, boş ver beni ya. Ben şu adamı takip edeyim. E hadi artık düşelim. Tamam, geldik. Oyunda kötüyüm biraz. <laughs> O sırada çok kötü olan ben. Ha geliyorum. Düşman mı lan bu? Yok artık. Daha yeni mi saldırıyor A K M? Nereden? Birileri yürüyor. Şuradan saldırıyorlar. Lan bizimkiler ölmüş. Kim lan o? Lan bunun şeyi de çok kötü. Görmüyorum ki şurayı. Ver bakayım şunu. Vurtan onu. Nereden vuruyor? Anam oradan. Vuramıyorum. Ya çok kasıyor oyun. Ha, tamam mı? Nereye gittiniz? Bir dakika dur. Bunlar arkamda filan mı? Neredeler? Anam! Allah'ım. Evet, dakika bir gol bir öldük. Neyse. Bir dakika. Bizimkiler de mi ölmüş? Bizimkiler de ölmüşmüşler. Neyse.
Bu arada izlenirse seri yapacağım. Onu da söyledim zaten. Söyledim mi? Allah Allah, söylediğimi bilmiyorum. Söylemedim herhalde. Ya da söyledim. Ama videoda bakarız. İzlerken. Aç bakayım. Alsana. Allah Allah. Atlasana Allah Allah. <laughs> bu, bu karakter bir şey sinirli galiba. Neyse. Atla. Ya bu bir şey yok ya burada. Ama benzin. Arabayı bineriz al. Alan daralmasın şimdi. Aha. Daha var galiba da üç dakikası var. Bizim araba bulmamız lazım. Neredeler? Neredeler? Oğlum önümden gitme, çekil ya. Gemi nerede? İki dakikası kaldı hadi. Oha bizimkiler gitmiş. Neyse. Lan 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 bunlar. Lan dur, beni de alın arabaya. Araba bulmuşlar. Gel. Lan beni, beni alın. Araba değil motor bulmuşlar. Birisi sıkıyor zaten. Şey de var, alan da daralacak şimdi. Anam. Öldü yakınlarımızda, nerede? Şurada. Oh, daha uzakta, ben gidene kadar şey zaten. Lan adamlar öldüler. Nerede lan o? Ya bakayım. Yapamıyorum ki. Ben nereye sıkıyorum? Lan kaçma. Şu an boş havaya falan sıkıyorum. Her tarafa sıktım. Evet öldüm. Lan dur kuş gitme. Ne yapıyor bu kuş?
Ta öldüreceksen öldür bana. Kaçayım mı şöyle? Oğlum diye öldüreceğiz zaten, öldür. Heh. Evet arkadaşlar, bugün videoluktan da bu kadar. <laughs> Değil mi böyle? Bitiriyorum. altı dakika olmuş. Ayrıca bu ne ya? Uy. Uy. Ne, ne yapıyorum ben ya? Maçtan çıkılsın mı diyor. Çık diyorum. Heh tamam. Onunla bana bakıp dur. Yemim yok, yemim. Aa, aç kalıver. Siz de mi aç kalamıyorsunuz? Siz de mi aç kalamıyorsunuz? Bize ne? Bu arada yetmiş abone çok az kaldı. Hadi tam gaz devam. Hadi bakayım. Evet sayın seyirciler, kaptan pilotunuz konuşuyor. <laughs> Bugün pilotun dediği asla duyulmaz böyle. Adamların seviyeye gel. Oğlum ben niye yokum? Oğlum ben yokum. Atlayayım mı böyle? Nereye atlayacağım ya ben? Poçinki Poçinki'ye atlamam ben. Nereye atlayacağım? Ruins. Okul diyor, okula gidelim. Burada bile okula gidiyoruz. Vay be. <laughs> Çok küçük harita ya. <laughs> Bu arada bizimkiler gidiyor ha. Boş ver, bana ne. Liba. Göklerde kartaldır. Böyle ağır ağır ineceğiz mi? Heh. Geldik sonunda. Koş. Koş koş. Zıplama, koş. <laughs> Bakalım bu okul kaç yıldız? Otelmiş gibi. <laughs> Bakayım sıfır yıldız. Kapıdan bile çıkamadım, gördünüz mü? Çıktım. Neyse. Birisi geliyor. Bıçaklayacağım onu.
<laughs> Bıçakla öldürdüm. Gel bakayım. Bıçakla öldüren adam. Gel. Oh Allah Allah. Lan adamın bir şey yokmuş zaten. Neyse al. Güneş, gö güneş gözlüğü diyor. Onu da al. Bakayım nasıl oldum. Bakamıyorum. Bakayım. Of çok yakışıklı. <laughs> Manzarası çok güzel değil mi ya? Bir dakika. Ha, kendi kendi ayak sesimi duyuyorum. Birisi geldi zannediyorum. Ha. Değil mi böyle ne, neyle adam öldürüyordum? Bıçakla. Oğlum silahla öldürme gerekmiyor mu ya? <laughs> Hiç böyle alakası değil mi böyle? Top nerede? Top yok. Lan potayı kırmışlar. Türk bayrağı mı lan o? Ay bu maçta da ne çok lan dedim ya. Bir dakika bunu söylerken de dedim. Neyse. Kırmızı alan hemen yakınımda. Bana ne? <laughs> Bakın şimdi girdim, çıktım. Girdim, çık. Bak ta şuradan, şuradan itibaren. Ben şu arada dursam mesela. Hiçbir şey olmuyormuş ki ben gidiyorum. Bakalım şey durdu. Ne oluyor? Nükleer bomba mı geliyor? Bir dakika nükleer bomba gelse. Neyse. Oğlum yaşayamadık ki. Ayak sesleri duyuyorum. Yine birisini bıçaklayacağım. Bu şehir çok kötü. Bu şehir çok güzel. <laughs> Bas bakayım kornaya bas, turboya bas, her şeye bas. O, anam anam dur dur dur. Ne oluyor? Ne oluyor? Hadi bakalım bizimkilerin yanına gidiyorum. Ee, biraz uzun sürebilir. Aha buradalar. Buradan geçebilir miyim lan? Ha sorunun cevabı geldi. O sırada yanlışlıkla düşen ben. Aa cidden düşeceğimi sanmıştım. Ama düşmedim. Bir dakika. Sen niye varsın ki? Ne oluyor? Sesler duyuyorum. Allah Allah. Tam girmelik bir kapı. Giremedim. Ha şuradaymış. Oğlum ona bile vuramıyorum. Neredesin lan? Hihi.
Ya oğlum ben öldürdüm o. Neyse ben de arabanı çalarım. Bir dakika, bu benim arabam değil mi oğlum? Benim arabamı çalmış. Her şeyimi çalıyorsun kardeşim. Oğlum ben nereye gidiyorum ya? Evet arkadaşlar. Anam. Arabadan atlayarak kendimi öldürmeye çalışacağım. <laughs> O sırada arabanın benzini bitti. Evet arkadaşlar, abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bay bay.